Yo, D J, put a nigga back to the record, baby, and give me this right now.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yeni gelen gelişmiş kırmızıya karşı mavi modunda yirmi beş altın bedavaya nereden bulunur, nasıl alınır sizlere onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce aşağıdan videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalıma abone olan herkese çok teşekkür ederim. Şimdi lafı uzatmadan maça geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi maça geçtik. Arkadaşlar ilk olarak yapmanız gereken şey buradan vantuz atar alıyorsunuz direkt. Zaten bedavaya satılıyor. Bu altınla satılmıyor. Direkt şuradan alıyorsunuz ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Red versus. Blue yazıyor. Hemen sizin canlandığınız yerin arkasında. Bunun üstüne arkadaşlar vantuz atar atıyorsunuz ve gördüğünüz gibi burada yirmi beş altın var ve burada bir şeyler yazıyor. Tam olarak anlamadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, buradan zaten bir eşleştirmeye falan da katılamıyorsunuz. Sadece e, bu bir tablo gibi gözüküyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup ve video like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.